Parçada boş bırakılan yerlere aşağıdaki sanatçılardan hangileri sırasıyla getirilmelidir diyor arkadaşlar. Bakalım, Milli Edebiyat dönemi romancılarının büyük bir bölümü eserlerini realist akımının ilkelerine bağlı kalarak yazmışlardır. Nokta nokta Yeni Turan ve Gönül Hanım gibi romanları milliyetçi düşüncenin ürünleridir. Milli Edebiyat devri romanlarında hikayede olduğu gibi memleket meselelerine ve sosyal sorunlara ağırlık vermek, bu sorunları çözebilecek kahramanlar ve fikirler geliştirmek, tasvir ve tahlilde gerçekçiliğe doğru gitmek gibi özellikler dikkat çeker diyor arkadaşlar. Baktığımızda Yeni Turan Halide Edip Adıvar'ın, Gönül Hanım da Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nun romanları. Cevabım Bursa. Aşağıdakilerden hangisi Halide Edip'in eserlerinden biri değildir? Dağa Çıkan Kurt onun eseri, Zeyno'nun Oğlu, Burun Kahpe, Kalp Ağrısı ama Yaprak Dökümü Reşat Nuri Güntekin'in, cevabım E şıkkı olur. Reşat Nuri Güntekin'in romancılığı ile ilgili numaralanmış cümlelerden hangileri doğrudur? İyimser bir yazardır ve realist bir yaklaşımla anlattığı Anadolu manzaraları içine yerleştirdiği insanların hikayelerini anlatır. Bu doğru. Eserlerinde sosyal eleştiri yapmasına rağmen kullandığı üslup ve zaman zaman müracaat ettiği mizah sayesinde rahatsız edici olmaz, yıkıcı olmaktan çok yapıcıdır. Bu arkadaşlar doğru. Kurguladığı kahramanları sever ve kahramanlarının etrafına yerleştirdiği olay örgüsü çoğu zaman sosyal eleştiriyi unutturur. Bu yanlış arkadaşlar. 1 ve 2 doğru, cevabım C. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdaki sanatçılardan hangileri sırasıyla getirilmeli? Nokta nokta nokta. Romanlarında Anadolu'yu çok yakından tanıması dolayısıyla yerli konuları yine yerli malzeme ve temalar etrafında anlatmıştır. Çalıkuşu romanında Feride öğretmenin Anadolu'yu yükseltmek için verdiği mücadeleyi eğitimli insanlarımıza örnek olacak şekilde anlatmıştır. Bu dönemin ünlü romanlarından biri olan nokta nokta ilk romanlarından itibaren olayların sıkı örgüsüne pek dikkat etmez. Ona göre olaylar, düşünce ve duyguları toplumun tarihi serüvenini anlatmak için birer araçtır. Bundan dolayı Kiralık Konak'ta meşrutiyete kadar 3 neslin hikayesi anlatılmıştır. Kiralık Konak arkadaşlar Yakup Kadri'nin, Çalıkuşu ise Reşat Nuri Güntekin'in, cevabım A şıkkı olur. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun romancılığı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İyimser bir yazar olan Yakup Kadri, Anadolu manzaraları ve içinde yaşayan insanın hayat sahnelerini anlatırken dikkatleri olumlu yöne doğru çeker diyor arkadaşlar. Bu kimin için geçerli? Reşat Nuri için geçerli arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım A şıkkı olur. Yeninin içinde yer alan ve onu çürüten eski kuruluşun içindeki yıkılışı gören yazar hikayeleri gibi romanlarında da bu bakış açısını sürdürür. Doğru. Yakup Kadri'nin eserlerinde mekan ve zaman kadar insan da önemli. Doğru. Bütün romanları sosyal hayatı takip eden ve onun içinde değişen insanın hikayesi üzerine kurulmuştur. Yazarın eserlerinde zaman ve mekanın birlikte şekillendirdikleri sosyal duyarlılıkları olan insan anlatılır. Bu da doğrudur. Cevabımız A şıkkı olur.
Aşağıdakilerden hangisi Reşat Nuri Güntekin'in roman türünde kaleme aldığı eserlerden biridir? Tanrı Misafiri, Rothschild Bey, Değirmen, Sönmüş Yıldızlar değil. Çalı Kuşu arkadaşlar en önemli karakteri biliyorsunuz ki Feride öğretmendir. Dolayısıyla cevabım Bursa şıkkı olur. Bu parça ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Salime Hanım parlak gözleriyle hala hepimizin başının üstünden bakarak Monşer Cemal Bey dedi. Burada mühim bir İngiliz muhabiri var. Memleketimiz hakkında malumat topluyor. Biz kendisine artık İttihatçı kalmadığını, herkesin İngiliz dostu olduğunu ve İzmir işgalinin aramızda yaptığı fena tesiri anlatıyoruz. Hatta İzmir'de Yunanlar tarafından kocası çocuğu öldürülmüş ve kendi yaralanmış kibar bir kadının burada bulunduğunu söyledik. Burada toplanacağız. Ayşe Hanım ona gördüklerini anlatacak. Ben anlatmaya muktedir değilim hanımefendi. Zarar yok, sizi görsün. Biz de sizin ağzınızdan tercüme eder gibi İzmir faciasını anlatırız. Sanatsal bir metinden alınmış, doğru arkadaşlar. Çünkü roman. Konusu tarih, Kurtuluş Savaşı çünkü doğru. Diyalog tekniği var mı? Var. Üçüncü kişili anlatım var mı? Var. Yazar kişiliğini yansıtmıştır diyor. Yanlış, cevabım C. Bu parçada özellikleri verilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Romanlarında kadın ve çocuk terbiyesi, batıl inançların kötü etkileri, savaşın doğurduğu ekonomik ve ahlaki çöküş, inkılaplardan sonra ortaya çıkan yeni ve yerli hayat tarzının müdafası ön planda bulunmaktadır. Dikmen Yıldızı, Odun Kokusu, Yaldız, İki Süngü Arasında gibi romanları vardır ki Dikmen Yıldızı önemli arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nı anlatması da bakımından önemli. Cevabım Adana şıkkı Aka Gündüz olur. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki sanatçılardan hangisi getirilmeli? Romanda tek amacım hayatın heyecanını verebilmek ve canlı tipler yaratmaktır diyen nokta nokta kendine özgü bir kişi ve tip kadrosu vardır. Sanatçı kahramanlarının iç yüzlerini tam olarak verebilmek için derinlemesine ruh çözümlemeleri yapar. Çeşitli devir, kıyafet, sosyal durumların insanda farklı psikolojik etkiler yaratacağına inanır. Yakup Kadri romanlarının büyük bir bölümünde kendine benzer tipler yaratmıştır. Yaban romanında Ahmet Celal, Bir Sürgün'de Doktor Hikmet, Nur Baba'da Macit ve Kiralık Konak'ta Hakkı Celis çoğu zaman yazarın kendisi gibi düşünür, duyar ve davranır diyor arkadaşlar. Tabii ki bu romanlar kime aittir? Yakup Kadri'ye aittir. Boşluklu yere Yakup Kadri gelecek. Cevabım A şıkkı olur. Cem ve Kalem dergilerinde Kirpi Takma adıyla mizahi yazılar yazan Milli Edebiyat dönemi yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Kirpi deyince aklımıza Refik Halit Karay gelmeli. Cevabım E şıkkı olur.
Bu parçada bir bölümü verilen roman aşağıdakilerden hangisine aittir? Hacı Bayram İlhami Efendi Emine Tevfik macerasından ağzı yandığı için torununu mahalle mektebine göndermedi. Rabia'nın ilk tahsilini kendi eline aldı ve derhal bambaşka olduğunu anladı. Namaz surelerini bu kadar çabuk ezberleyen bir hafız henüz görmemişti. Bir taraftan da Emine çocuğun bir defa işittiği şarkıyı tatlı ve yaşına göre kalın bir sesle iş görürken söylemesine dikkat etti. Baba kız aralarında düşündüler, taşındılar. Kızı hafız yapmaya karar verdiler. Bir zaman Rabia her sabah büyük babasının önünde küçük bir rahleye diz çöküyor. Zayıf elleri dizlerinde büyük, bal rengi gözleri imamın gözlerinde iki tarafa sallana sallana Kur'an ezberliyordu diyor arkadaşlar. Rabia, Tevfik, Emine gibi karakterler Halide Edip Adıvar'ın Sinekli Bakkal romanında geçen karakterlerdir. Cevabım B. Aşağıdaki yazar eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Reşat Nuri Güntekin Çalı Kuşu, Halide Edip Adıvar Ateşten Gömlek, Yakup Kadri Yaban, Aka Gündüz Yaldız, Refik Halit Karay Dikmen Yıldızı diyor. Dikmen Yıldızı arkadaşlar kime aittir? Aka Gündüz'e aittir şöyle. Cevabımız C şıkkı olacaktır.